Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir önceki bölümde 2. Dünya Savaşı çıkmıştı. Şu an Almanya'mızın son durumu bu ve Türkiye bize savaş ilan etmişti. Türkiye'yi vasalımız olarak aldık ve bu toprakları da kendimize aldık. Hemen yapmadığımız asimilasyonları gerçekleştirelim. Buraya bildiğiniz üzere üs kurmuş olduk. Hemen Balkanlara doğru ilerleyelim. Şuradan biraz ordu toplayalım. Buradan topladığımız orduları denizden, Akdeniz'den çıkartma yaparak kullanabiliriz. Aslında direkt ilişkilerimize bakıyorum. Biraz hakaret edelim. İlhak edebiliyorsak hemen ilhak edelim. Eyaletleri talep edelim. Fırça ile şu şekilde ben buraları almak istiyorum dedim. Kabul etmedi. Tamamdır. Hiç sıkıntı değil. Topladığımız ordu şu sanırsam. Hemen çekelim. Hemen savaşımızı ilan edelim. Hemen buradan denizdeki ordularımı biraz bekleteceğim. Denizdeki ordularım savunmada kalacak. O ordumu biraz bekleteceğim. O ordum orada savunma yapsın hemen. Arkadan 5000'lik bir ordu geldi. Sanırsam ordularımız ona geçti. Fakat ben yine de hile yapmadan 6000'lik kadar bir ordumu buraya, 4000'lik bir ordumu buraya, 5000'lik de buraya gönderiyorum. Hemen 3000'lik bir ordu geri atalım. Asimile ettiğimiz kadar bir ordu basalım. Sıkıntı olmayacaktır. Hemen 2000 buradan, 2600 de buradan saldırsın. Buradan ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. An itibariyle Atina'ya girmiş bulunmaktayız. Hemen ordularımızı buraya çekelim. Atina'yı geri alacak bu arada. Hemen bunlar destek olabilir. Bu ordu buraya alırken bu ordu da Girit ve adalara çıkartma atabilir. Girit'e giden ordu bir tık daha yüksek olabilir.
400, 400 ve 500 şeklinde. 300'lük ordu orada zaferi ilan etti. Fakat diğer ordularımız burada beklemiş. Ordularımız atağa geçsin buradan. Evet, Yunanistan'da an itibariyle elimize geçirdik. Hemen ordularımızı buraya kaydıralım. Sınırlara döşeyelim. Yugoslavya'ya şu an savaş açmayacağım. Bir tık güçlü olduğundan dolayı. Çok güzel. Hemen şu şekilde barış müzakerelerini imzalayalım. Unutmadan. Hemen ardından Arnavutluk. Hemen ardından ise Bulgaristan. Hemen girelim. Evet, gayet kolay bir şekilde girdik. 3500 kadar bir ordumuzu buraya. Başkente bir tık daha fazla ordu gönderdim. Ki bu bizim için çok kolay oldu. Hemen ordularımızı geri çekiyoruz. Ordularımızı Bulgaristan sınırına çekelim. Ordularımızı hemen Bulgaristan sınırına çekiyoruz. Şu şekilde şuraya da biraz ordu gönderelim. Hemen 2. Bulgaristan'a da savaşımızı ilan edelim. 2. Bulgar İmparatorluğu. Tamam, bu da bizim için bayağı kolay oldu. Yunanistan zaten bir kısmını yemişti. Şimdi Romanya ile aramızı iyi tutmamız gerekecek. Romanya ile Yugoslavya ile aram gayet iyi. Gayet dediğim bize saldırmayacağı kadar iyi. Hemen bu bölgelerde de barış müzakerelerini gerçekleştirelim. Yavaştan buradaki asimilasyonları da başlatalım. Bu esnada askerleri İstanbul'a çekebiliriz. Büyük bir zafer ilan edip bir önceki sefer İstanbul'u almıştık Naziler olarak. Bu bizim için gayet iyi oldu.
Balkanlar ve Orta Doğu'da askeri bir üssümüz olmuş oldu. Bu bölümde bir tık daha yatırım odaklı gitmeyi düşünüyorum. Hemen şu şekilde biriktirdiğimiz parayı araştırmaya %30 kadar, yatırımlara da %100, mallara da %50 yapabiliriz. Hemen şu şekilde bakıyoruz hemen. 422.000 ekonomi şu anda. Hemen kendiliğinden yapsın. Tamamdır, gayet güzel bir yatırım yaptık. Hemen yatırımlarımızı geri çekiyoruz. 47 binlik bir gelirimiz oldu şu an itibariyle. Aldığımız araştırma puanlarını da nüfus ve ekonomi büyümesine verebiliriz. Bu esnada geçen seferden kalma bir hesaplaşmamız vardı. Sanırsam Avusturya'yla. Hemen o hesaplaşmayı kapatalım. Yaptığımız yatırımlar yani boşa gitmemiş olacak. Şöyle ki savaş öncesinde ufak bir yatırım aldık ve savaşta bunun karşılığını alacağız diye düşünebiliriz. Yani şuraya bir içim ısınamada biraz daha ordu basacağım. Hemen savaşımı ilan ediyorum hocam. Oraya yüksek bir orduyla girdik. Oranın ekonomisi bayağı bir düşecek. Ki aslında bu istemediğimiz bir şey. İstemsiz yolu bu da. Hemen 1700 asker buraya, 1800'ünü buraya gönderelim. Bu sırada buraya gelmişken de bir Macaristan seferi yapmadan da gitmeyelim. Hemen 10.000, 10.000, 600 de şurada bir yerde dursun. Sıradaki devletimiz de o olur hem de.
Hemen taleplerimizi gönderelim. Taleplerimizi iletelim. Zaten kabul etmeme gibi bir şansı yok. Öyle bir lüksü yok. İlla ki kabul edecek. Naziler karşısında boyun eğeceksin kardeşim. Hemen Macaristan'a da selamünaleyküm diyerekten giriyoruz içeri. Başkentlerini elimize geçirdik. 5000 şu şekilde. Yavaştan bu ülkenin de etrafını saralım. Hemen buradaki barış müzakerelerini de gerçekleştiriyoruz. Yavaştan asilerin çıkmaması için asimile edebildiğimiz yerleri, askerlerin uzak olduğu yerleri bir asimile edelim. Hemen şöyle güzelden bir ordu basalım. Ki buraları asimile etmemişiz. Sıkıntı değil. Hadi hemen sınırlara dizilin abi. Hemen bu ülkeye de savaşımızı ilan edelim. Gayet güzel. Girin abi içeri. Bu arada yaptığı hiçbir saldırıda başarılı olamadı. Ve tek bir toprak kaldı abi. Çok güzel. Ordularımızı hemen burada toplayalım. Ve hemen ordularımızı başkente çekelim. Barış müzakeresini imzaladık. Yavaştan asimilasyonları başlatalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.